Bir şeydir mesela karşıtır. Ben esnerim, sen de esnersin. O niyedir?
Onu da açıklayamıyorum ama <laughs> herhalde ikimiz aynı sıkıntıda oturuyoruz ki.
Evet, belki aynı ortamda yer bilinir.
<laughs> Aynı ortamdayız şeyde. Sonuçta apneler başlıyor ve hatta Japonlar da çocukları korumak için sıraların önüne şey koyarlar.
Demir koyuyor.
Demir koyarlar ki pozisyonları böyle olmasın, direkt olsun, diyafram hareketleriyle solunum yapsınlar, gündüz içinde farkında varılacak bir solunum yapsınlar.
Tabii.
İşte uykudaki bu nefes alışverişlerinin bozulması bizde hastalıklar, uyku hastalıklarını yapmaya başladı.
Peki uykunun yarattığı hastalıklar, iyi uyuyamamanın yaptığı rahatsızlıklar, her rahatsızlık mı yoksa şunlar şunlar diye sınırlayabiliyor musun onları?
Şimdi bu da güzel bir soru. Beni çok böyle heyecanlandıran bir konu. Çünkü bugüne kadar bir sürü rakamlarla, heyecanlarla ve her bir doktor ortamında bulunca büyük bir heyecanla ders anlatır gibi dersler vermeye çalışır. Açık öğretim <laughs> televizyonlarda.
<laughs>
Hatta bunun daha karışıklığını anlamaya çalışır. Aslında olay çok karışık.